Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün size bir şey yapın, bir şey göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce bir videoya giriyorsunuz. Bir videoya girip like atıp abone olup tüm bildirimleri açıyorsunuz. Ben kanalım olduğu için yapamıyorum. Arkadaşlar şimdi evet, evet arkadaşlar isterseniz şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi Roblox oynayacağım. Hemen açılsın ben. Beni izleyenler kanalıma abone olursam çok mutlu olurum yani. İnşallah abonesiniz. Ayrıca Tower of Hell. Hele. Bir şey yazıyor da anlamadım. Arkadaşlar şimdi buna giriyorum. Bunda oynayacağım. Bunda reis çok var. Çok insan. Bunda çok adam var. Bak. Aa bugün almış lan. Aa bu az. Dur dur. Biz burada oynamayacağım ben. Burada bir sürü kız var. Şuna çık, şuna git. Aha orada. Şimdi hemen bundan gir. Şurada bir şey var. Bir dakika abi. Şarkıyı kapa. Şarkıyı kapatalım. Aha. Oo bak burada daha çok kişi var sanki. Bak burası basit ama bak. Basitler güzel. Şurada ikinci şans alabiliyorsunuz şu kilitten. Ben şu anda oyun telefonda bilgisayarda oynayanlar bilir bu şeyleri yani. Of öldüm ya. Arkadaşlar bu arada adamın değiştirmem değiştirmek istiyorum. Değiştirmem. Bir tane değiştireyim bu adam. Adamı değiştiriyorum arkadaşlar. Göreceksiniz nasıl oldu. Gösteririm size. Hop şuraya çıkalım. Oo çok güzel çıktı. Oradan çıkacağım. Hemen çıkacağım. Güzel. Abi siz çıkana kadar. Hop adam kadar ben çıktım. Allah! Düştüm ya o. Düştüm ya. Atla şunu. Tamam ben burayı yapacağım. Yaparım lan basit. Nasıl ya? Arkadaşlar bir de Allah tablet düştü. Düşüyordu tuttum. Kaç dakika olmuş? Yok. Arkadaşlar kendi yüzümü göstereyim mi? Hadi bakın yüzümü göstereceğim. Kamera. Kamera. Bir dakika. Olmadı. Hemen bir tane daha yapalım. Takipçilerim yok ya. Altı abonem var tabii. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Oynayalım. Birazcık böyle oynayalım. Şöyle elim gözüküyor çok ya. Bir dakika.
Evet. Böyle geçelim. Üf. Bak lan oha. Dur dur dur, kasıyor kasıyor. Kasma kasma yani kasarken yani donuyor. Dur öldüm. Ölme. Ya. Çok kötü. Kapa. Kapatalım. Tamam. Dur buraya video yazayım mı? Video X yazayım dur. Böyle klavyede işte böyle. V V D dur. D O video X Video X Video Video V O X yazdım. Video X yazdım. Video çekiyorum. B B B L Ler video çek. Beyler beyler. Yok ya da bir şey yapmıyorum. Video video X yazacaktım da yazamadım. Neyse böyle video X video X. Hop tamam çıkalım. Ama ben burayı yapamıyorum ya. Uç. Ya abi neden yapamıyorum? Yapabilen var mı bunu? Çok zor bir şey baksana. Çıkalım bundan. Adımızı değiştirelim. Bu kaç dakika olmuş? otuz sekiz, dört dakika olmuş. Arkadaşlar videoyu bitirebilirim. Ee, değiştirelim adımızı da videoyu bitirelim. Olur mu? Yani yaparız onu ya. Saçımızı değiştirelim, aynı şey yapalım. Şunu yapalım bedava zaten. Allah keltoş oldum bir dakika. Keltoş oldum. Şu saç güzel mavi. Şunu yerine ağzımızı ağzımızı kalsın. Şimdi şöyle girelim. Bu da böyle olsun. Alpay'ın ayakları var ya çok ince. Heh, dur şuna girelim. Geldim ya. Burada tişört var. Tişört seçelim mi? Tişört güzel abi. Tişörtüm güzel aslında. Tişört bu kalsın. Altımı değiştireyim ya. Kız tişörtü gibi. Kız tişörtü var. Arkadaşlar ben eskiden bir hal yapmıştım. Onu yapacağım. Bir dakika. Yani. Tişörtüm buydu. Altım da buydu. Saçım da saçımı hemen göstereyim. Saçım da neydi?
Yok, saçım da buydu galiba. Aynen, saçım da buydu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.